Değerli takipçilerim, İletişim Hocam sayfamız bugün itibariyle tam bir yaşında. Bu süreçte birbirinden farklı içeriklerle karşınızda olmaya çalıştık. Yıllar içerisinde edindiğimiz bilgi ve becerileri burada sizler için paylaşırken zaman zaman eğlenceli anlara tanıklık ettiniz. Bundan sonraki süreçte de yine tüm enerjimiz ve motivasyonumuzla bu sayfada sizler için birbirinden güzel içerikler çekmeye gayret edeceğiz. Öncelikle bu süreçte vermiş olduğunuz destek için her birinize ayrı ayrı teşekkür eder. Bundan sonra da sayfamız için desteklerinizi bekleriz.